ICTMEDIATV ekranlarından herkese günaydın. Ben OğuzErenEge. Bugün 8 Eylül Çarşamba sabah gündemiyle karşınızdayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, ROKETSAN ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde düzenlenen roket yarışmasını takip edecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, Alman-Türk Ticaret ve Sanayi Odası ekonomi toplantısına katılacak. TÜİK, 2020 yılı girişim özelliklerine göre dış ticaretle girişimcilik ve demografisi istatistiklerini açıklayacak. Intel, Avrupa'nın çip kapasitesini artırmak için önümüzdeki 10 yıl içinde 80 milyar avroya kadar yatırım yapmayı planlıyor. Avrupa'da açılacak iki fabrikanın lokasyonunun yıl sonuna kadar belli olacağını söyleyen şirket, İrlanda'daki fabrikasında otomobil üreticileri için de çözümler sunmayı düşünüyor. Almanya merkezli Deutsche Telekom, Hollanda birimi T-Mobile Netherlands'i 6,1 milyar dolara satacağını duyurdu. Anlaşma son yıllarda kaydedilen en büyük satışlardan biri olarak öne çıktı. Uçtan uca şifreleme ve güvenlik özelliğiyle tanınan ProtonMail'in, iklim aktivisti bir Fransa vatandaşının IP adresini İsviçre'deki yetkililerin talebiyle Fransa polisine verdiği ortaya çıktı. Merkezi İsviçre'de bulunan şirketin hareketi büyük bir tepki toplarken ProtonMail'in CEO'su Andy Yen, "Proton, İsviçre makamlarından uymakla yükümlü olduğumuz yasal olarak bağlayıcı bir emir aldı. Bu talebe itiraz etme imkanı yoktu" diye konuştu. NASA ilk denemesinde başarılı olamayan Perseverance'ın Mars'tan bir kaya örneği aldığını duyurdu. Uzay ajansı kurşun kalem genişliğinde pas renkli kaya çekirdeğinin numune tüpünde güvenli şekilde tutulduğunu ve dünyaya gönderilmeye hazır olduğunu söyledi. WhatsApp'ın son görülmeyi görecek kişileri seçme imkanı sunacak yeni bir güncelleme üzerinde çalıştığı iddia edildi. Özelliğin profil fotoğrafı, hakkımda bölümü gibi alanları da belirli kişilerden gizlemeye yarayacağı söyleniyor. ICTMEDIATV ekranlarından sabah gündemiyle sizlerleydik. Akşam gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.